Hasan Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Öncelikle işletmenizin kapılarını bizlere açtığınız için ben ve ekibim adına tekrardan teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim, ne demek.
Ben sizi biraz tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz, neler yapıyorsunuz, kuruluş hikayeniz nedir? Sizden dinlemek istiyorum. Buyurun lütfen.
Tabii ki. 2000 yılında başlayan bu serüvenimize babam Masar Bekiç, bu işin kurucusu kendisi. Yaklaşık da 11 yıldır ben kendim bir fiil bu iş yapıyorum. Fakat bu işte babamın yanında çıraklıktan başladım. Gerek kalfalıkta, şimdi ustalığa doğru devam ediyoruz. 11 senedir bir fiil kendi aracımla çalışmaya devam ediyorum şu anda.
Harikasınız. Peki ne taşımacılığı yapıyorsunuz?
Biz genel olaraktan demir, çelik, makina ve fuar taşımacılığı yapıyoruz. Bu sektörlere hizmet etmekten <laughs> onur ve gurur duyuyoruz. İşimizi de severekten yapıyoruz. Güzel yaptığımızı düşünüyoruz. Sektörümüzde öncü olmasak da öncü firmalara yaklaşmayı hedefliyoruz.
Peki kaç tane aracınız var? Kaç araçla taşıma yapıyorsunuz?
3 tane aracımız mevcut. Bizim tabirimize göre ufak, orta, büyük şeklinde araçlarımız mevcut. Hepsinin farklı farklı kendilerine göre bir çalışma yerleri var, dalları var. Ona göre müşterinin ihtiyacına göre araçları yönlendirme yapıyorum. Müşterilerin istediği takdirde ölçülere göre araç dediğim gibi yönlendirmesini sağlıyorum. Bu şekilde işimize devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Peki bu araçları kimler kullanıyor?
Rica ederim.
Aile şirketi miyiz? Çalışanımız var mı? Biraz bunlardan bahsedelim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aile şirketine zaten her zaman çok sıcak bakmışımdır. Şoför çalıştırmayı kendimce çok doğru bulmuyorum. Şirketimizin kurucusu olarak zaten babam Masar Bekiç. Ona da buradan selam olsun. Bir araçta o çalışıyor, bir araçta ben çalışıyorum, bir aracımda da kardeşim çalışıyor.
Aile şirketi kendi içinizde.
Aile şirketi, evet. Kendi içimizde.
Harika. Peki sizden hizmet alan bir misafirimiz, müşteriniz ne gibi yorumlarda bulunuyor, neler söylüyor?
Valla bizden hizmet alan müşterimizin genellikle söylediği, biz Hasan'a ya da Masar Nakliyat'a makineyi veya demiri teslim ettiğimizde dönüp arkamızı gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. O yüzden ve özellikle bunun altını çizmek gerekirse teslimat süresiyle alakalı bir sıkıntı yaşamadıklarını bana söylüyorlar.
Harikasınız. Peki müşteri memnuniyetini sağlamak adına neler yapıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Müşteri memnuniyetini sağlamak için kendimce bulduğum benim bir yöntem. Makinaları bağlamak için veya da demir çeliği bağlamak için spanfet dediğimiz bir tertibat var. Bu makineyi veya demir çeliği yerinde stabil bir yerinde tutuyor. Hareket etmemesini sağlıyor. Bunları her makine taşıdığımda, her demir çelik taşıdığımda yeniden sıfırdan spanzetlerimi stoklarımdan çıkartıp her makine sıfırdan ilk günkü kullanılmış gibi yeniden açıyorum ve kullanıyorum. Ve müşterilerim bundan da gerçekten çok memnun kalıyorlar. Önem verdiğimi görüyorlar. Ve benimle yollarına devam etmekten onlar da mutlu, ben de mutluyum.
Hasan Bey çok teşekkür ederiz bizleri misafir ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
İzninizle izleyicilerimize dönüyorum.
Tabii ki.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.